Malumunuz bir süre önce bir sanayi odasının kurulmasıyla ilgili bir şey vardı, süreç vardı.
Evet, evet, evet,
O süreçte devam ediyor. Ama siz bu sürece karşı çıkanlardan biri oldunuz.
evet.
Ama yani neden burada bir şey yaptınız, negatif bir etki yarattınız?
Şimdi bak ben şöyle diyeyim. Hani burası Ticaret Sanayi Odası benim babamın mülkü değil. Ama benim torunlarımın geleceğidir. Mesela da bu işe kalkışanların hepsi bu ticaret odasını yönettiler. Ticaret Sanayi Odası'nı yönettiler. Neden o zaman bölmediler de bölmeye çalışıyorlar? Ki mesela diyelim ki sanayicilerin toplandığı bir yer var. OSB'ler. Yani bugün OSB'lerin
OSB'ler yeterli midir sizin için?
yeterli, yeterli, fazlasıyla yeterli.
Ha.
Şimdi adam diyor işte biz bunu kuracağız. Peki bu yarın mesela diyelim ki sen 1000 tane buldun. 2500 tane de kaydoldu. 3000 kaydoldu. Bunlar yarısı paranın yarısını, aidatın yarısını ticaret odasına yatıracak, yarısı sanayi odasına yatıracak.
Bir bölünmüşlük olacak diyorsunuz.
Şimdi tabii ki, tabii ki bak bir karar alınacaksa kişilere indirgenmemeli.
Değil mi?
Karşıyım. Karşıyım. Biz diyoruz ki Adana'yla birleşelim. Biz gücümüzü büyütelim. Peki o zaman Odalar Birliği'ne ne gerek vardı?
Ticaret odası ve sanayi odası ayrılsa ne olur diye düşünüyor.
Ticaret odasına bir zararı olmaz.
Ha. Yani sonuçta 30 bin üyesi var.
Sanayiye zararı olur. Sanayiye zararı olur. Bak şimdi kimsenin bilmediği bir şey var. Ha diyeceksin ki sana ne zararı oluyorsa olsun. Tamam da ama yani ben de yarın sanayici olacağım. Benim çocuklarım da işte bir hazırlık içinde sanayiyle ilgili. Biz de yer yapıyoruz. Yani şimdi bugün baktığınız zaman bu aidatlarla oranın kirasını veremezsiniz. Şimdi burada mesela biri diyor ki ben öderim diyor ama o gittikten sonra kim ödeyecek? Yani şimdi biz burada bak 30 bin tane 34 bin üyemiz var. 4 bini sanayici söyle, 30 bini ticaretçi. Şimdi bu 30 bin 4 bini kabul ediyor da 4 bin 30 bini kabul etmiyor. Nasıl oluyor bu? Ticaret sanayi odalarını kim yönetiyor abi? Kadri Şaman kimdi? Sanayici değil miydi?
Evet, sanayici.
Aşut kimdi? Sanayici değil miydi?
Sanayiciydi.
Şimdiki Hakan kim? Sanayici değil mi? Ondan önce Ayhan kim? Sanayici değil mi?
Çoğu sanayiciydi.
Şimdi bak ticaret erbabı sesini çıkarmıyor. Bunlar yönettiği halde şey yapmıyorlar.
Anladım.